Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç kere dedim bunu, evet. Ben de bilmiyorum. Çok fazla dedim. Onun da farkındayım. Sabah saat kaç? Bir dakika. Sabah saat 6:20. Gecenin köründe evde geldim. Ne oldu? Uyuyamadım. Fuar ayları geldi. Motorumuzda fuara hazırlayacağız. Ama o motor bu motor değil. Yani en sonki gördüğünüz motor o motor bu motor değil yani. <laughs> Aralarında dağlar kadar fark var. Ve çok değişik duruyor şu an. Hatta siz de görünce bayağı şaşıracaksınız. Kameram da çok kirli. Sesim de kısılmış. Oğlum ne biçim duruyor ya. Güzellik anlamında değil, çok kötü duruyor. Sizinle paylaşmak istemiyorum yani bu görüntüyü. Ama paylaşalım. Motorumuzun son durumu bu. Komple söküldü. Eski halinden eser kalmadı. Kaza yaptık. Ön tarafı kırıldı. Kazada oldu. Büyük hasarlarımız yoktu tabi kazada. Ama motor komple söküldü. Şuna bak. Şunlara bak. Kelepçe melepçe. Yan kapak kırık. Kafayı yersin ya. Bugün bu kardeşimizi toplamaya başlıyoruz. Part kaç demiştik en son. Kafayı yiyeceğim ha. Onu da hatırlamıyorum. En son part bilmem kaç demiştim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi aşama aşama gelecek. Yani nasıl lan? Kamerayı kapat. Yok. Böyle yapıyordu. Motor sökülüyor muydu? Öyle miydi? Deneyelim. İstediğimiz görüntü olmadı. Dur. İstediğimiz görüntü bu da olabilir. Bence aynen olabilir. Şimdi Motorumuzda fardan kalma körüğümüz vardı. Bu körüğü sökmeyi planlamıyorum. Bu körük bu şekilde takılacak kalacak. Ama onun haricinde motorumuz eski haline dönecek. Ne anlamda? CG farı takılacak. CG farı takılacak. Komple nikel set takılacak. Sakal takılacak. Jantları değiştirmeyi planlıyorum. Jantlar belki değiştiririm. 144 takmayı planlıyorum. Şu anlık da aklımda 144 var veya 108 de olabilir. Huh. Bu YouTube ne kadar zormuş ya valla. Ama çok fazla izlemek isteyen vardı. Onayladık biz de. Tek başıma çekmeye çalışıyorum. Bir yandan da motorla uğraşıyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Biz devam edelim. Yoksa bu motor böyle baka baka bitmez bu motor. Şimdi bak. Bir daha parmağımı şıklatacağım. Acaba ne olacak? Aa dur, şıklatmadan. Motorumuzda basacağız bir daha. Şıklatıyorum. Kaydı geri açtım. <clears throat> Yordu beni ya. Civatacıya gidiyorum şimdi. Niye gidiyoruz? Birkaç tane somunu yalama olmuş. Birkaç tane vidası yalama olmuş. Ben dedim bunları zaten motoru sıfırlıyoruz. Dedim motoru sıfırlarken onları da alalım. Ne gereği var anlamında. Hiç uğraşılmaz çünkü. Sıfır motor diziyorsun. Vidalar da sıfır olsun yani. Şimdi civatacıya gidiyorum. Civataları alıp dayı beni izliyor amına. İlk kez kamera görüyor dayı. Ne oldu dayı? YouTube'dayım. Saygılar. <laughs> Nasıl bakıyor? Öyle. Aa, açılmış. Ben şu malzemeleri alayım. Gideyim. Yapalım artık şu motoru da. Çok bekledi, bayağı bekledi. Kaç? Motoru Ekim'de mi yatırdım? Kasım'da bir yatırdım. Şu an biz neredeyiz? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs bitti. Haziran'dayım ben. Biz şu an Haziran'dayız herhalde. Haziran, Temmuz. Yok, Temmuz'da değiliz. Temmuz'da fuar başlıyor. Haziran'dayız ha. Kurban Bayramı'ndan sonra. Kurban Bayramı'ndan 2 gün sonra. Ben geldim. Şu malzemeleri alayım. Bizim mahalle sıkıntı. Vurmasınlar beni. Şimdi bunlar beni kötü yola düştüğümü zanneder. Kapatayım.
Usta mahalleli kafayı yemiş. Adam diyor ki sabahın köründe ne yapıyorsun diyor. Abi diyorum motorla uğraşıyorum diyorum. Oğlum sen manyak mısın diyor. Niye abi ne oldu diyor. Gidip yatsan evine diyor. Abi dedim uyku tutmadı dedim. Sen ne yapıyorsun sabahın köründe o zaman burada diyor. Kardeşim diyor biz diyor sabah 8'de diyor açmak zorundayız diyor. Lan onun çarşının ortasındasın saat 8'de kim gelsin senden cıvata alsın. Abi benim gibi hastalıklılar geliyor. Psikopat deli. Öyleleri geliyor. Öyle. Bak. Bunlar da mahalleye yeni dadandılar. Bunlar şey neydi lan? Köpek yok. Ne hırsızlarıydı? Bir şey hırsızlarıydı. Dur dur burada bizim dayı uyuyor. Bir dakika. Uyanmış. Dayı manyak. Neyse. Biz gidelim. Şu motorun <clears throat> geri kalan işlerini yapalım. Aa baba bak kediye bak. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Şşş. Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Neyse. Görüşmek üzere. Motorumuzun yanına geldik. Yordu beni ya, yemin ediyorum. 2 saattir motoru oturtturmaya çalışıyorum. Ya zaten oturmuştu. Yerle birdi. Tek sorun şurası bak. Hiç pay yok. Onu bunu geçin. Var mı davası? Bu kadar. Metre olaydı ölçerdim de. Metre var mı lan aslında? Bakayım ben oraya. Kaç santimmiş? En basıklarına gelsin. Motor dimdirek şasenin üstünde. Dimdik tutunca da zaten sürtüyor. Şöyle yapalım. Var mı bu kadar basık? Şu an motor dümdüz. Telefon sığmıyor yani. Şu an en basığı.
İstesek daha fazla basarız da tabii. Ne gereği var? Motora oturamak yoksa. Şimdi öbür tarafınkini de takalım. Bir de o şekilde bakalım. Buraya destek pullarını koyalım da sekmesin. Arkadaşlar siz de unutmayın. Buraya destek pulu, yani plastik kauçuk. Örnek vereyim. Şunlar plastik kauçuk oluyor. Buraya plastik kauçuk koymadığınız sürece motor seker. Çoğu CG piyasasında herkes bunları söküyor. Niye? Daha çok basması için. Ama bunlar sökülmez aslında. Bunlar söküldüğü zaman sekme yapar. Normal kalkıklarda, dur bakayım kalkıklar neredeydi? Onları bulayım. Ha. Şunlar. Gördüğünüz gibi bir dakika odaklasın tam. Aynen bunlar. Bunlar olmadığı sürece sekiyor. Bu bilgiyi kimse vermez. Gibi. Devam edelim. Bittiği zaman, bitmeden önce de açarız da tabi. Son durumu bu. Şıklatayım mı? Şıklattım. Evet arkadaşlar. Sabah saat 8.30 oldu. Hala biz bununla <laughs> uğraşıyoruz. Ortaya bir görüntü çıktı. Şu an durumumuz böyle. İlerleyen saatlerde nasıl bir görüntü çıkacak ortaya çok merak ediyorum. Harbiden çok fazla merak ediyorum. Çift egzoz yaptık. Şöyle göstereyim. Motorun bu tarafı tamam. Bu tarafında zincir korumalığını takacağız. Jantları değiştireceğimden dolayı, dediğim gibi jantları değiştirmeyi planladığımdan dolayı doğrusu yanak takmadım. Jantları parlatmadım. Zaten ön arka sıfır yanak alındı. Onları takacağım. Onun haricinde motorumuz 10 numara oldu. 10 numara olmadı ama görünüş olarak güzel duruyor. Yani gerçekten de şöyle bir oturtturalım telefonu. Güzel bir görüntüsü var. Sadelikten yana kullandık görüntüyü de zaten. Eski haline çeviriyorum. Bilen bilir zaten. Eğer beni Instagram'dan takip eden varsa beni bilir. Doğrusu motorun ilk halini bilir. Yaptığım dönemi bilir. Pardon, uykusuzluktan konuşamıyorum artık. 24 saat <laughs> ayakta kaldık. Neyse. Daha bitmedi. Devam ediyorum. Bugün zaten çok fazla işimiz var. Ekstra olarak fuarlar başladığından dolayı fuarlara da araba çıkartacağız. Fuara da araba hazırlıyoruz bir yandan da.
Öyle. Ben şunu bir bitireyim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yalandan dedim bir koltuğa oturtturayım nasıl bir görüntü çıkıyor dedim. Koltuğa oturtturdum, Allah rızası için şu motordaki arka tekerdeki paya bakın. Arka teker yok. Denenecek kadar yok. Alttan şöyle bir bakalım. Motorumuz şu anlık daha hafif yana yatık. Dimdik durunca sıfıra sıfır oluyor pay. Ben devam edeyim. Görüşmek üzere. Motorumuz bitti sonunda. Tam manasıyla bitmedi tabi. Eksik gedikleri çok fazla var. Örnek vereyim, YBR, nikel YBR takılacak. Nikel sakal takılacak. Dediğim gibi jantları değiştirme gibi fikrimiz var. Yanaklar değişecek, koltuk değişecek, ön farımızı takacağız. Onun haricinde birkaç tane daha eksik gediği var. Detay olarak var tabi. Detaylarını yapacağız motorun. Motorun son görüntüsü de bu. Çek Berkay. Evet arkadaşlar, motorumuzun son hali bu. Dediğim gibi yapılacaklar var. Sakal geliyor. Ön çamurluk. Ön farı değiştirebiliriz. Onda tam hemfikir değiliz. Jant değişimine girebiliriz. <clears throat> Büyük bir ihtimalle de değiştireceğiz değil mi jantları?
Evet abi.
144 takıyoruz. Veya 108. Hangisini takacağız ya biz buna? Doğru. İki jant seçeneğimiz var. Ya 144 takacağız ya 108 takacağız. Onun haricinde dediğim gibi ön çamurluk, sakal gelecek. Ön farımızı değiştireceğiz. Jant değişimine gireceğiz. Yanak takımı, arka lastik, ön lastik tekrardan sıfır takılacak. Ufak detaylarımız kalıyor. Sinyallerimizi belki değiştirebilirim. Onun haricinde komple motora pasta cila atılacak. Koltuğumuzu değiştireceğiz. Motorumuzun son hali bu. Onun haricinde İstanbul'dan yeni bir motorumuzu getireceğiz. O da sürpriz olsun. Kaçta. O sürpriz detay. Berkay, motorun son çekimlerini yap. Sen de gerisi.
Hı.
Ne hı?
Bardak mı? Oldu mu?
Hı. Sanayi yemeği.
Aha bende suç var. Ben müsait olamadım. Benim de kendime göre insanlık hali. Her başıma şeyler gelebilir.
Kahvaltı yaptık.
Ben de hasta olabilirim yani. Benim de bir şeylerim olabilir.
Tabildot gömdük. Sanayi tabildotu.
Senden örnek değil de başka birinden örnek verelim. Adam diyor ki ya benim diyor şeyim gelmedi.
Arabayı sanayideyiz şu an.
Ya kardeşim 3 kişiyiz biz burada. Niye ihaleyi bana yıkıyorsun ki sen?
Bir şeyler sıkıyor.
Öbür tarafa da bahane bu.
Aha bak. Nerede biri? Aa, biri de burada.
Evet abi ben bunu söyledim.
İkisi de sıkıyor.
Ben sahnedeyim. Orada karışmış. Mikrofon Sıkıntı var. Diyorum ki sen bari.
Oğlum bu video bir saat oldu. Bir de bunun editlemesi var.
Eğer
Şimdi şurada <laughs> Sezer abi halleder aynen.
Sezer abi.
bak abi ben bana haber ver.
Para istiyor. Adam kardeşine para ister mi?
Ben o an
Ay ay.
geçtiği zaman
Şurada sardıra sardıra çıkacaksın. Ama sana bir şey diyeyim mi? Yokuş çok dik.
haber yollamışımdır.
Bayılasımız geliyor. Hava 60 derece.
Ben orayı bırakabilir miyim?
Sanayinin ortasında telefonla aşağıya iniyorum.
Bıraktığım anda zaten Audi kendim görüyordum.
Millet diyor ki bu ne ayak?
Kimse yoktu başımızda.
Bilmiyorlar ki daha hala bir şeyler sıkıyor. Evet. Ben kapatıyorum. Arabayı bir alalım. Arabanın içinde açarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Günümüzün sonuna geldik. Motorumuzun son durumu bu. İlk haliyle son halinin aralarında dağlar kadar fark var. Ama motorumuz hala bitmedi. Motorumuzda hala eksikler var. Dediğimiz gibi çamurluğumuzu taktık. Sakal takılacak motora. Ön far daha bitmedi. Jant değişimi dedik. İnce detaylar var bir de. Son durumumuz bu. Devamını gelmesini istiyorsanız videoyu yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başarının sırrı çalışmaktır, unutmayın. Çek motoru. Tamam.